Türkiye'nin petrolle tanışması, Osmanlı dönemine uzanan umutların ve hayal kırıklıklarının iç içe geçtiği bir yolculuğun sonunda gerçekleşti. bin dokuz yüz otuz üçte devlet petrol arama görevini doğrudan üstlendi. Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü'nün kurulmasıyla da aramalar sistematik bir hal aldı. Trakya'da yapılan ilk aramalar olumsuzdu. M T A'nın tek bir sondajla araştırma yapması, arama süresini uzattığı gibi petrol bulma ihtimalini de azaltıyordu. beş yıldır incelenmekte olan Raman Dağı'nda işaretler kuvvetliydi. Buraya yönelindi. Titiz çalışmalar sonucu bin dokuz yüz kırkta Raman bir kuyusunda Türkiye'nin anlamlı seviyedeki ilk petrolüne ulaşıldı. bin dokuz yüz kırk beşte bölgede yeniden petrole rastlandı. Raman sekiz adı verilen bu kuyu ve çevresinde açılan diğer kuyular bölgenin kaderini değiştirdi. Ekonomi Bakanı iken petrol bakımından esaslı emarelere rastlandı diyen Celal Bayar, bin dokuz yüz elli dörtte Cumhurbaşkanı olarak Batman Petrol Rafinerisi'ni açan isim oldu. bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren Türkiye, petrol üreten ülkeler arasına girdi. Raman sekiz kuyusu bugün hala aktif olarak çalışmaya devam ediyor.